When I come in the arena.
Evet arkadaşlar, bugün konumuz yeni kask aldım. AXİS DRAKEN e, modeli. iki bin yirmi bir model kask. Şöyle bir göstereyim. Zaten görüntüsü bu fiyattaki bu kask için efsane. Yani daha ne olsun ki, altı yüz lira civarı bir fiyatı var şu anda düz renklerinin. E, şekilli renklerinde altı yüz elli küsür bir fiyatı var. Arada elli yüz lira oynuyor, değişiyor modelden modele. E, kaskımız D O T E C sertifikası var. bin beş yüz gram ağırlığında. Direkt, e, sonra onun dışında tek parça poli-, e, bir malzeme var. O yüzden bir iki parça olarak üretilmemiş, tek parça olarak üretilmiş. O yüzden biraz daha kaliteli, bir kaza esnasında sıkıntı yaratmaz. Ben zaten daha önceden beyaz rengi vardı Axis'in. Aynı modeli on dokuz modeller yanlış olmasın. Onda kaza yapmıştım. Bir kafamı sert vurdum. O zaman sıkıntı olmadı. Beni korudu Allah'a şükür. Ondan sonra zaten uzun süre kullandım. Bir buçuk iki sene ortalama bir kaskı kullandım. Ee, onun dışında beni uzun süre götürdü. Hala da kullanmaya devam edecektim normalde. Sonra yakın arkadaşıma sattım. Onun dışında ben de bir de Bell Qualifier modeli vardı. Bell Qualifier'ı da kullanıyordum. Bunu onu da kullanıyordum. İkisini de sattım. Sonra bir lastik alayım motora, bir de yeni bir kask alayım dedim. A G V modeli düşünüyordum. A G V'nin bir mar-, e, modelini düşünüyordum. Ama sonra Axis'e tekrar döndüm. AXİS daha cazip geldi. Axis'in ön tarafında havalandırması var. Üst tarafında havalandırması var. E, hava girişi de geçiyor onlar. Dışın arkasında dört tane hava çıkış kanalı var. E, onun dışında şuradan direkt çıkarabiliyorsunuz cam vizörünü. E, vizörünü rahatlıkla çıkarıp takabiliyorsunuz. Şöyle de bir bakayım. Takamadım. Şu şekil bastırınca takılıyor. Tek elle olmuyor, biraz zor oluyor. Burun pedi var. E, çene pedi var. Onun dışında hemen basit bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şu şekil, e, üç tane şeyi var.
E, tırnağı var. Şu şekil çıkarıp takabiliyorsunuz rahatlıkla. Başka kaskımızın ağırlığını söyledik. Ben neden tekrar AXİS'i aldım? Onu soranlar vardır şu anda çoğunlukla. Zaten beyaz rengi vardı. Bayağı da güzeldi. Ben ilk çıktığı zamanda almıştım kaskı. Kaskın e, şimdi fiyat biraz bütçe sıkıntılıydı. yedi yüz liraya sekiz yüz lira, maksimum bin liraya kadar bir bütçem olacaktı. Ben de bir e, lastiğim de kötü durumdaydı. Bir lastik aldım. Bir de cebimde yedi yüz lira civarı bir para kaldı. yedi yüz liraya da yine L S iki M T'nin modelleri vardı. Bir de AXİS vardı. AXİS de şu anda bayağı bir piyasada ilerlemeye başladı. Kalitesini gösteriyor şu anda. Ee, çok da tutulmaya başlandı. Ben ilk zamanda aldım kaskı. İlk zamanda aldıktan sonra zaman herkes de artık görmeye başladım. Çoğu kişi bu kaskı aldı. Ben e, dediğim gibi iki buçuk sene kullanmıştım. Bayağı da memnundum. AXİS'in yanında Bell marka kask da almıştım. Onun siyah vizörü vardı. Ben şeffaf vizör almamıştım. Bunu direkt şeffaf vizör istedim. Bir de aynalı vizör aldım yanına. Aynalı vizör birkaç gün içinde gelecek. Şu anda sadece şeffaf vizör var. Ee, ben beldeki rahatlık bunda da bunda daha doğrusu bunda rahatlık daha iyi diye bele göre. Belde rahatlık vardı ama biraz e, küçük bir kask yani. Bel kaskı Qualifer modeli var. Biraz daha küçük kalıyor AXİS'e göre. Görüntüsü de pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Onun arkası şöyle sivri değil. Normal yuvarlak geçiyor. Bu biraz daha sivri, böyle görüntüsü daha güzel. O yüzden tekrar AXİS'e döndüm. Bu sefer beyaz renkli eski kaskım. Ben bu sefer de siyah rengine karar verdim. Ekipmanlarımı da komple siyah dizmeye karar verdim. Motor zaten siyah renk. Ee, o yüzden siyah rengini tercih ettim. Bunun desenleri vardı. Desenlisini pek içim sinip almadım. E, desenlisinin siyah rengi olsaydı yine alacaktım. Ben par e, ama parlak siyah daha bir cazip geldi. Bir de şöyle bakınca kaskta mesela kendinizi bile görebiliyorsunuz rahatlıkla. Zaten parlıyor biraz. Bu desenlilerinde genelde mat renkleri tercih etmişler. Ben biraz daha parlak renkleri sevdiğim için direkt düz renk olarak parlak siyah aldım. Ee, onun dışında kullanırken e, gö- e, görüş açısı biraz daha iyi bu kaskın. Benim mesela o kadar şey değildi. E, görüş açısı çok iyi değildi. Ama severek kullanıyordum. Onun bağlantı sistemi daha güzeldi. Bunun bağlantı sistemi o kadar iyi değil ama çoğu alıştığımız bir kasklardaki bağlantı sistemi var. Mikrometrik bağlantı. Şu şekil takıp çıkarabiliyorsunuz rahatlıkla. Bağlantısı kolay. Ee, başka bir şey daha vardı kaskla ilgili söyleyeceğimiz.
Ha, polikarbonat e, optik diye geçiyor vizörü. Çizilmeye karşı dayanıklı diye geçiyor. Kaskımız bu şekilde gördüğünüz üzere. AXİS'in kaskı. Yakın zamanda yeni videolar gelecek. Bir abime motor almaya gideceğiz yakın zamanda. Ee, onun videosu da bu hafta içinde koyarım gibi düşünüyorum. Bir arkadaşım da hep böyle teker yapan, onu Instagram'da paylaşmıştım. Onun da videosunu bu hafta veya gelecek haftada tekrar kanalımda olacak. Şu anda videomu beğendiyseniz beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz.